Bulut Fabrikası. Lina gökyüzündeki bulutları izlemeyi çok severdi. Pamuk gibi görünen bu bulutların nasıl oluştuğunu merak ederdi. Bir gün yatmadan önce penceresinden dışarı bakarken büyük bir rüzgar esti ve Lina'nın saçları havaya savruldu. Bir anda hafif bir sis Lina'nın etrafını sardı ve gözlerini açtığında kendini gökyüzünde buldu. Etrafına baktığında dev makinelerin çalıştığı büyülü bir yer gördü. Tam o sırada uzun sakallı neşeli bir adam Lina'nın yanına geldi. "Hoş geldin küçük kız, burası bulut fabrikası." Lina heyecanla etrafına bakındı. "Bulutlar burada mı yapılıyor?" diye sordu. Yaşlı adam gülümsedi. "Evet, güneş denizden suyu buharlaştırır, biz de buharı alıp pofuduk bulutlar haline getiririz." Lina büyük bir makineye yaklaştı. İçinden hafif su damlacıkları çıkıyordu. "Bu yağmur mu?" "Evet," dedi yaşlı adam. "Bulutlar gökyüzüne yükselir ve soğuyunca içindeki su damlacıkları birleşir ve yağmur olarak geri düşer." Lina yağmur damlalarının büyük bir borudan geçtiğini gördü. Demek bu yüzden bazı günler yağmur yağıyor. Yaşlı adam Lina'ya döndü. "Ve işte doğanın döngüsü böyle çalışıyor. Denizden su buharlaşır, bulutlar oluşur, sonra su tekrar yağmur olarak geri döner." Lina mutlulukla gülümsedi. Artık bulutların nasıl oluştuğunu biliyordu. Tam o anda büyük bir rüzgar esti ve Lina gözlerini açtığında kendini yine yatağında buldu. Pencereden dışarı baktığında gökyüzünde yeni oluşan bulutları gördü ve fısıldadı. Bulut fabrikası gerçekten var mıydı yoksa sadece bir rüya mıydı? İyi geceler Lina ve unutma, doğa harikalarla doludur.